Konfeti patlatalım hadi.
Baba baba.
Ne yapıyorsun Nisa?
Talking Tom geldi.
Kim geldi?
Talking Tom geldi. Sonra bunları içeri attı. Bunlar kıpırdıyor.
Ah.
İçinde bir şeyler var.
Ah. Nisa bunlar nereden geldi?
Baba baba Talking Tom attı.
Talking Tom mu attı?
Evet.
Nisa bunlar içinde bir şeyler var, kıpırdıyor bunlar.
Evet.
Nisa Tom nerede, göster bana gel.
Baba orada. Hayır baba gelmeyeceğim.
Hadi çık çık. Niye çıkmıyorsun? Çık oradan göster.
Baba çünkü orada.
Orada mı?
Evet.
Nerede? Dur bakayım. Nerede? O Nisa bunların içinde bir şey var.
Evet.
Kıpırdıyor. Nisa konfetiyi patlatayım mı bunların üstüne doğru?
Hayır.
Yok, tomak patlatırız olmazsa.
Hayır.
Nisa bunların içinde ne var? Aa, şunlara bak. Nisa bunların içinde bir şey var.
Baba evet.
İçine Talking Tom bunları attıysa içine bir şey koymuş.
Baba kıpırdıyorlar.
O şunlara bak Nisa kıpırdıyor. Nisa şu Tom'u göstersene bana. Talking Tom nerede?
Baba hayır.
Gel. Gel gel.
Baba bak orada zaten.
Bak. Tamam tamam bak benim elimde konfeti var. Bu tarafa gelince patlatacağız Nisa. Sen korkma Nisa, buraya gelince patlatacağız. Hadi gel göster bana Talking Tom nerede?
Tamam.
Nisa şu taraftan gel. Bu taraftan gel. Nisa bunları patlatalım mı? İçinde ne var?
Baba bilmem.
Nisa. Nisa bunları patlatalım bir, içinde ne var?
Baba patlatalım.
Aynen.
Baba Talking Tom geliyor bak.
Nisa, Nisa önce şunları patlatalım. Gel gel. Oh patlamadı. Nisa.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi. Sen burada dur.
Ne oldu? Nisa ne getirdin sen?
Baba bak bunları ne getirdim biliyor musun?
Ne getirdi? Oh helikopter.
Buraya koyacağız, sen bunu çalıştıracaksın, sonra ben de buraya bunları patlatacağız, sen yaklaşma.
Tamam. Aha bunları. Aa bunları helikopterle mi patlatacağız?
Evet.
Nisa çabuk şu Talking Tom gelmeden çalıştırayım da balonların arasına koyayım. Nisa çalıştırdım. Buraya mı koyayım?
Evet.
Ah, Nisa patlatır bu hepsini. Dur şöyle yapayım, yaklaştırayım mı?
Evet.
Ah Nisa gaza bas. Gaza bas Nisa. Ah hadi patlatacak. Nisa patlatacak. Ah Nisa iyi gaza bas. Patlatacağım hadi. Oh patlattım.
Patladı.
Nisa patlattım onu. Oh Nisa içinden ne çıktı?
Baba.
Koş bak. Koş bak Nisa içinde bir şey çıktı. Nisa ne çıkmış bak.
Baba bu çıkmış.
O ne? Oh sürpriz yumurta mı?
Evet baba.
Nisa çalıştır şunu. Şunu öbürünü patlatayım. Nisa bundaki daha büyük bir şey. Nisa bundaki dev gibi.
Evet.
Vallahi hadi bas bas gaza bas Nisa.
Basıyorum. Bir dakika baba.
Tamam. Oh tamam süper. Hah. Bunun içinde ne var acaba? Bas gaza Nisa. Hadi gaza bas. Süper. Nisa oh patladı.
Patladı.
Nisa bunda ne çıktı? Nisa bunun içinde bir şey var, koş.
Baba bakayım.
Vallahi onun içinde bir şey var. Ne koymuş?
Baba.
O ne?
Bak bu.
O tuzak şeker. Nisa çalıştır.
Evet öyle.
Çalıştır. Vallahi içlerinden bir sürü şeyler çıkıyor. Nisa gaza bas. Gaza bas Nisa. Evet. Hadi Nisa. Nisa son gaza basıyor musun?
Evet.
Hadi. Hadi. Oh, oh.
Patladı.
Nisa patlattım. Ne çıktı? Nisa koş onları al.
Baba bir dakika duracağım.
Dur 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 dur. Nisa onlardan ne çıktı?
Baba Harley çıktı.
Aa Nisa iki tane. Biri bana biri sana. Nisa çalıştır. Çalıştır çabuk çabuk.
Bir dakika baba.
Hadi Nisa. Bas gaza Nisa. Vallahi var ya harika oldu Nisa.
Baba Talking Tom geliyor hadi.
Tamam az kaldı. Dur şunları da patlatayım. Hadi. Ah, hadi Nisa bir daha bas.
Baba.
Aa içinde ne var? Nisa bu içinde dev gibi. Bunun içindeki hareket mi ediyor? Bu niye sallanıyor böyle? Evet hadi. Hadi hadi. Hadi Nisa patlatacak. Oo Nisa.
Baba hayır Ne yaklaştı?
Yaklaştırıyorum, patlamıyor, bu çok sağlam. Oh patladı. Oh patladı Nisa. Aha Nisa. Nisa ne çıktı?
Ne çıktı?
Şuna bak, mavi şeker. Nisa, Nisa bir tane kaldı.
Evet.
Çabuk çabuk Nisa bas gaza.
Bir dakika baba.
Bas gaza kızım, hadi bas gaza.
Bir dakika.
Vallahi ne var bunun içinde acaba? Oha. Hadi Nisa. Oh. Hadi.
Baba patlatsana, yaklaştır.
Yaklaştırıyorum. Ah. Ah el. Ele bak Nisa. El nasıl duruyor? Hadi Nisa, bunun içinde bir şey var, kıpırdıyor. Nisa gaza bas.
Basıyorum baba, yaklaştır.
Hadi. Ah, Nisa patlayacak, içinde ne var bunun? Ah, oh, ah, Nisa patlayacak bu. Ne var içinde bunun? Vallahi. Ah Nisa. Oh, durdu. Hadi. Hadi Nisa bas gaza. Nisa bas gaza. Nisa gaza bas.
Hadi baba yaklaştır.
Tamam. Tamam. Oh, yaklaştırdım, durdu. Nisa durdu bu. Kapattım Nisa bunu. Nisa bunu nasıl patlatacağız?
Kapattım değil mi?
Nisa patlıyor.
Hayır.
1, 2, 3. Ha patlamadı. Nisa.
Patlamadı. Baba buna patlat.
Nisa patlamadı. Bir tane daha atayım şuraya. Hop. Nisa bu patlamıyor.
Baba al al baba.
Bir tane daha atayım dur. Ha, ver ver Nisa ver.
Baba Tom geliyor hadi.
Tom mu geliyor? Hadi. Ha. Aa, Nisa patladı. Aa Nisa bu içindeki ne?
Baba.
Aa.
Baba.
Aa Nisa çikolata çıktı.
Benim sevdiğim.
Evet çikolata çıktı. Çabuk çabuk, Tom nerede? Nerede Nisa?
Baba bak şimdi orada.
Aa Nisa gördüm, oradalar.
Baba küçük yanında da Angela var.
Evet. Nisa yanında da küçük Angela var. Oh. Ha Nisa yanında da küçük Angela var, gördün mü?
Evet.
Oh. Oh Nisa Tom dev gibi. Nisa Tom dev gibi. Ah Nisa bunları biz nasıl göndereceğiz ya? Ah Nisa.
Baba şunlara bak ne yapıyor?
Anlamadım ki ben de, bu tarafa bakıyorlar. Ne yapıyor bunlar çılgın çılgın dans ediyor. Ah, ah Nisa. Ah şuna bak, orada birisi var. Nisa orada birileri var, bu tarafa geliyorlar. Eyvah Tom Angela görecek.
Evet baba.
Nisa onları görecekler. Nisa Angela. O Angela kutunun üstüne çıktı. Konteynerin üstüne çıktı Angela.
Baba. Baba geliyorlar.
Eyvah adamlar geliyor. Bunları görmediler Nisa. Angela ile Tom'u görmediler. Ya gelmeyin gelmeyin, bu tarafa gelmeyin.
Gelmesinler.
Eyvah. Aa, burada bir sürü adam çıkıyor. Nisa dev Tom gibi adamı görmediler. Ya Tom var ya Nisa.
Baba nasıl görmediler?
Oh. Bilmiyorum. Oh Tom ne oluyor Tom? Nisa, oh, Tom öbür tarafa dönüyor. Nisa Tom öbür tarafa döndü. Eyvah adamları görecek şimdi. Nisa, Nisa Tom adamların yanına gidiyor. Eyvah.
Evet.
O inşaatın içine girdi. Nisa Tom inşaatın içine girdi.
Evet baba.
O karşıya geçti Nisa, Tom karşıya geçti. Nisa Tom var ya şu anda adamların peşinde. Eyvah gidiyor. Adamların arkasından gidiyor.
Baba gidiyor.
Nisa Tom adamların arkasından gidiyor.
Baba aklıma bir şey geldi.
Nisa ne geldi?
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Nisa?
Ne geldi bak şimdi, hani bizim bu şeylerden çıkanlar var ya.
Evet bunlar içine çıkanlar.
Evet.
Ne oldu? Evet.
Buraya koymuştuk.
Tamam oradalar. Ne oldu?
Sonra bunları Oraya koyacağız sonra.
Çabuk söyle. Nereye koyacağız? Balkona mı koyacağız?
Evet.
Ha ne olacak?
Sonra o da bunları görüp buraya gelecek. Sonra herkesi şey yap.
Ha Tom'la Angela da bunları görüp alacak. Sonra bizi rahat bırakacak.
Evet.
Hadi koy koy. Gel balkona koyalım Nisa. Aç aç pencereyi aç. Ha Nisa şuraya at at.
Buraya koyuyor.
At Nisa oraya. At Nisa. Evet onları da at. At Nisa bırak hepsini. Süper. Ha tamam Nisa kapatalım şimdi.
Evet.
Camı da kapatalım. Kapat Nisa kapat. Tom'la Angela bunları alsın. Nisa aman bizi görmesin, perdeyi kapatayım.
Evet.
Nisa koş lambayı yak. İçeri karanlık olacak. Koş koş Nisa. Kapatıyorum ben. Perdeyi kapatıyorum. Koş Nisa. Pencereyi kapat Nisa koş. Aferin. Ha. Ha, tamam kapattım Nisa. Oh. Oh be. İnşallah alıp gider Nisa şimdi. Biz de rahat bir nefes alırız. Gider mi? Plan işe yarar mı?
Gider. Gider baba, kesin gider.
İşe yarar mı plan?
Evet.
Evet işe yarar.
Baba.
Olmazsa konfetimiz var Nisa burada.
Baba bak şimdi ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak şimdi ben buraya çıkıyorum.
Konfetimiz de var. Tamam. Ne olacak?
Tamam mı?
Heh.
Bak ben buraya oturacağım.
Tamam ne yapacaksın?
Buraya ayağını koyacağım.
Tamam.
Ve böyle gidiyorum.
Aha Nisa sen yere değmeden o koltuğun üstüne çıkabilir misin? Bak o koltuğun üstünden yere değmeden bu koltuğun üstüne çıkabilir misin?
Evet. Evet.
Hadi deneyelim. 1, 2, 3. Bak çıkamazsan konfetiyi patlatırım.
Hayır.
Tamam hadi deneyeceğim. Bak çıkamazsan konfetiyi patlatacağım. Nisa bu koltuğun üstünden topun üstünde kayarak bu koltuğun üstüne zıplayamazsan konfeti patlayacak.
Tamam.
Konfetiyi patlatacağım tamam mı? Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
3. Nisa geçemezsen konfeti patlar.
3.
Nisa geçemezsen konfeti patlatacağım. 1, 2, 3. Patlatıyorum Nisa. Nisa konfeti patlıyor. Gel gel konfeti patlatıyorum.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır. Örümcek adam.
Nisa ne yapacağız?
Abla şu kartona saklanalım.
Tamam Nisa koş.
Abla bizi gördü mü acaba?
Bilmiyorum ki Nisa, bu kartonun içinde göremez herhalde. Nisa ne yapacağız ya?
Abla aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bu kartonda saklanarak otoparka gideceğiz.
Sonra?
Sonra da arabaya binip saklanacağız.
Aa doğru söylüyorsun Nisa, güzel fikir. Nerede acaba? Nisa burada. Dur bir dakika, bir saniye. Tam burada Nisa. Nisa öbür tarafa döndüğü zaman kartonun içinden saklanarak gideceğiz.
Tamam.
Nisa bu tarafa bakıyor, bekle. Nisa tam zamanı öbür tarafa döndü şimdi.
Abla çabuk ol, çabuk ol.
Tamam Nisa, geldik, arabaya bin.
Koş.
Oh be. Nisa bu örümcek adam nereden çıktı ya?
Bilmiyorum ki abla ya.
Nisa arabaya bindiğimizi gördü mü acaba?
Dur bir bakayım. Saklan abla gelmiş.
Saklan Nisa.
Buldu bizi burada, ne yapacağız?
Nisa tam senin kapının ağzında.
Abla buraya gelmiş.
Saklan Nisa. Ayağıma bir şey değiyor ya. Aa Nisa bak küp verdi ona ne?
Abla hem de örümcek adamlı.
Nisa bunu atalım mı? Belki bunu alırsa gider.
Ver abla atayım onu. Attım abla.
Nisa yiyecek mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Nisa aldı mı baksana.
Yok abla almadı, beğenmedi herhalde.
Of ne yapacağız?
Abla başka bir şeyler bulalım.
Tamam.
Abla! Bak örümcek adamlı bir şey daha buldum.
Nisa bu Danone Mix benimdi ya.
Abla boş ver, bu örümcek adamlı onu kesin beğenir. Az önce benimkini attık.
Of ya tamam at neyse.
Ver abla. Attım abla.
İnşallah bunu alır ya.
Gitti benim üper ya.
Benim de Danone gitti. Nisa bir baksana gitmiş mi?
Tamam. Abla gitmemiş, bu tarafa bakıyor.
Nisa kalk başka bir şeyler bulalım.
Abla yok ki bir şey.
Ara ara. Nisa. Aa süt burger.
Abla bu benim.
Nisa saçmalama, yenisini alırız. At gitsin.
Yok ya ben bunu atmam, yiyeceğim ben bunu.
Nisa, Nisa çabuk at şunu.
Of ya tamam. Atıyorum bak.
Nisa at.
İnşallah süpürgeri alıp gider örümcek adam.
Gitti süt burgerim ya.
Nisa yenisini alırız, yeter ki örümcek adam gitsin. Baksana bir yiyor mu?
Tamam bakıyorum. Abla gitmemiş, bu tarafa bakıyor.
Onu da mı yemedi Nisa?
Yok abla yemedi.
Nisa çabuk başka bir şey bulalım.
Ara abla ara.
Çabuk Nisa, vaktimiz kalmadı.
Aa abla.
Aa bu kok benimdi Nisa.
Abla ver şunu atalım, bunu kesin alır.
Of ya, bunu ben yiyecektim ama.
Abla şimdi zamanıma örümcek adam geldi.
Neyse tamam ya, at gitsin.
Atıyorum abla. Attım abla.
Nisa yedi mi acaba?
Bilmiyorum ki abla, bir bakayım. Abla gitmemiş.
Bunu da mı beğenmedi ya?
Hadi çabuk abla, başka bir şey bulalım. Hadi abla hadi.
Nisa hiç mi bir şey yok bu arabada?
Ne diyeyim ben her şey attım. Hiçbir şey kalmadı ki abla.
<gasps> Nisa bak! Çikolatalı ince gofret.
Abla çikolatayı kesin gel. Abla atıyorum. Attım abla.
Nisa bak bakalım çikolatayı yemiş mi?
Tamam abla bakıyorum. Aa, abla burada yok.
Allah Allah, nereye gitti ya? <gasps> Nisa eğil.
Abla arabanın önünde.
Ne yapıyor Nisa orada?
Abla galiba bu arabaya binecek.
Arabanın içinde biz varız.
Evet abla bu arabaya binecek.
Nisa bir şey yapmamız lazım.
Abla bizim kaçmamız lazım.
Nisa arabanın anahtarı nerede?
Bilmiyorum ki.
Nisa babam arabanın anahtarını buraya koyuyordu. Anahtar.
Abla harikasın.
Anahtarı bulduk.
Abla şimdi ne yapacağız? Abla şoför kapısına geldi.
Nisa bence direksiyona oturacak.
Abla anahtarı atalım mı?
Aa Nisa doğru, arabanın anahtarını atarsak bizim peşimizi bırakır.
Ama arabaya götürür.
Nisa biz de babamın polis arabasına bineriz, peşine düşeriz.
Aa evet abla, polis elbiselerimizi de giyelim.
Aynen Nisa, al şu anahtarı da at.
Tamam abla atıyorum.
Attım abla.
Aldı mı acaba Nisa?
Abla almış, kapıyı açıyor.
Nisa kaçmanın tam zamanı.
Abla direksiyona geçiyor.
Nisa benim bu taraftan kaçıyoruz. Sonra polis elbiselerimizi de giyeceğiz.
Aynen abla, polis olup peşine düşelim. Abla ne duruyoruz, kaçalım.
Nisa polis elbiselerimizi giyelim.
Aynen abla.
Tamam Nisa koş.